Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sesim birazcık kısıldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar, annemgile geldim köye. Kazanımızı kurduk. Kendi mahsullerimizden mısırlarımızı kaynatmaya başladık. Evet arkadaşlar, mısırlarımız pişti. Şimdi yemeğe hazır mısırlarımız. Gördüğünüz gibi kız kardeşim çıkar diyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle ateşte pişen mısır daha güzel oluyor. Yani tabii ki de közlü aşı şeyi daha güzel oluyor arkadaşlar. Közde pişen her şey daha güzel oluyor yani. Hem doğal. Evet, mis gibi pişti mısırlarımız. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da böyle olsun. Dediğim gibi Adana'dayım. Video çekemiyorum kendi evimde. Bu videom da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.